Selam arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Bugün duymadan, görmeden, konuşmadan kek yapmaya çalışacağız. Üçümüz, dördümüz. İki tane konuşmayanımız olacak.
Evet.
Mira ve Nisa.
Nisa evet, ben görmeyeceğim. Sen duymayacaksın.
Ben de duymayacağım. Şu an duyabiliyorum. İki aşamadan geçiyorum. Bir kulaklığım daha var bu arada. Hiç duymayacağım. Umarım yani.
Evet, şimdi Duru'nun ağzını.
Sizi bağlayalım o zaman.
Ağzımı değil. Biraz.
Bu aşamaya gelelim.
O kadar kötü hissediyorum ki.
Benim iki tane olsalar.
Aa.
Ben yapayım dedim sana. Kim çok kızacak?
Benim iki tane olsalar.
<gasps> Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Hayır.
Hayır, yeminle bir şey yok.
Duru saçın elimde.
Duru vallahi bir şey yapmadı.
Hayır ya, şaka. Şaka şaka.
Çok tatlı oldu. Burada bir şey var.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim, buyur, buyur Nisa. Ay buyur.
Sakın bana mimik yapmayın ha.
Konuşabiliyor mu?
Tamam.
Vallahi ne olur ya. Bir tur daha.
Dur. Şuna bakın. İzleyicimiz var, misafirimiz var. Şimdi üç tane yumurta kırıyoruz. Üç tane yumurta kırıyoruz en başta, tamam mı arkadaşlar?
Ama Mira burada nasıl yapacağız?
Üç, yum üç yumurta ile başlıyoruz.
Ben görmüyorum yani.
Üç yumurta. Duru.
Bir dakika.
Burada. Bak köşesi. Evet.
Kabuğunu nereye atacağım Nisa? Hmm. Sana vereceğim. Kabuk düşerse al ha.
Kırdım.
Bu yaşıyor hala.
Çok pis tiskinlik yani.
Ay bu yumurtalarda bir şey var.
Normal yumurta çıktı. Normal çıktı, sakin.
Evet. Çok sıvı bunlar.
Normal yumurta çıktı bu da. Elle yumurtayı.
Çok çirkin.
Elini yıkayalım. Elini yıkayalım.
Masalın konuşma...
Üstüne siliver ya.
Yumurtalı elim ne olur senin üstüme.
Bir su bardağı şeker.
Nerede havlu verin bana ya.
Benle dalga geçmeyin ya. Yapmayın ya.
Koyayım mı yerine?
Evet.
Su içsin bu. Dur bir su bardağı alsın. Gel Duru, bir su bardağı alalım.
Bana cevap vermiyorsun ya. Çay bardağı lan. Bilmiyorum. Kahretsin. Çikolata.
Al Duru, dök. Fazla. Bir. Bir su bardağı su. Yağ. İnek. <laughs> Süt yani. Süt getiriyorum.
İneği nasıl yaptın lan?
Bu mu kanka?
Hı hı.
Sütümüz.
Masal şu an değil. Hı hı. Oo.
Devam et Duru dökmeye de. Bak bir eline bunu tut. Bir eline de sütü tut. İçine dök.
Sıkıyorsun. <laughs> Ama elime döküyor. Ya. Korktum.
Dökeyim mi?
Ay duymuyor ki. Konuşma lan. Hı? Eh be.
Bir çay bardağı yağ.
Bağırma be.
Bağırmıyorum. Bana daha hareketli bir şarkı açalım mı? Şarkım bitti, konuşmayın, durun. Şimdi arkadaşlar bu arada e, bir çay bardağından birazcık az yağ koyacağız. Yağ bu mu Nisa?
Hı hı. Hı hı.
Bu bir yağ. Ve bunu birazcık bardağa döküyorum.
Hı hı.
Durum döksün. Dök Duru. Tamam dökme. Tut. Affedersin.
Ya ooo. Sanki masalı Ramazan.
Tamam bunu içine dök. İçine dök bunu.
Allah kahretsin. Hı hı. Eh be.
Şimdi yağımızı da döktük arkadaşlar.
Bardağımı alsın.
Nisa bunu karıştırıyor.
Nereye gittin? Masal. Bu kim?
Ben sabun. Sabun.
Nisa nerede?
Bilmiyorum.
Allah ya.
Nisa nerede? Yani.
Ne? Masal. Allah kahretmesin ya.
Bunu bunun içine rendeleyeceğim şimdi. Limonu yıkıyoruz. Limonu yıkadık ve bunun içine rendeliyorum. Şarkım bitti.
Buz mu yiyorsun? Ben de buz yiyorum.
Bunlar organik limon.
Masal.
Değil mi? Organik mi? Yıkadım.
Nisa. Bu sen misin Nisa?
Ağaç ağaç. Evin önündeki ağaçtan toplanıyor bunlar.
Beni bir yere koysana artık ya. <laughs> Görmüyorum.
Limonu ortadan ikiye keseceksin.
Ya bu ne? Duman mı? Nasıl? Ne yapıyorsun ya?
Ben elimi yıkayacağım.
Tamam.
Tutayım ben bunu.
Oo, çok güzel şarkı.
Limon. Limon keseceksin şimdi. Limon kesecek arkadaşlar.
Tamam.
Duru.
Tamam dur ben tutayım, tutayım bıçağı.
Dik, elini kesme. Tırnağınla tırnağınla. Kestim. Bravo.
Ya duymadın. Ya Nisa ne yaptın? Nasıl ses? Çok metalik bir sesti.
Bravo. Çok iyi gidiyorsun. Aferin.
Kim karıştırıyor?
Aferin kızım.
Kokuyor ya.
Un ve kabartma tozu ekleyeceğiz şimdi arkadaşlar.
Bunu alın da şeyin içine atmayayım oğlum.
İki paket. İki tane küçük. İki bardak. İki parmak kadar. İki parmak eksik. İki çay bardağı.
Yusuf ya.
İki. İki bardak. İki parmak.
Ay.
Çay artı. Yarısı. Bir buçuk parmak. Bir buçuk. İki buçuk. İki buçuk. İki buçuk. İki buçuk un mu? Süpersin.
He. <laughs> Ne olur konuşma ya. Çok çirkin çıkıyorsun.
Un koyacağız.
Of masal duy, keşke duysa şunu.
Bunu duydum ama.
Ne yapıyorsun? Bana ne yapıyorsun? Tuttum.
Şimdi Duru un koyacaksın. Senin eline un şeyine götürdüm. Bunu al bunun içinden. Evet, bardağa koyacaksın şimdi. Bardağa koydun.
Evet koydum. <laughs> Ay kulağım kulağım her şey olmuş.
Bir bardağımızı döküyoruz.
Keke bakayım mı? Ya. Gitti mi? Nisa Nisa gitti mi?
Nisa gitti.
Geldin mi?
İkinci bardağı koydum. Şimdi buçuğuncu bardağı koyacağım. Buçuk.
Kötü şarkı ya.
Bu da buçuktu. Bunun da kapağını kapatalım arkadaşlar.
Kes. Kesme tahtası getireyim. Bıçağı getireyim. Kabı getireyim. Buna yağ süreceğiz.
Bitti mi kek?
Dur yağ getir.
Tamam.
Dur bakın.
Oğlum şey yok mu fırça?
Evet çok iyi gidiyorlar şu an. Çok koydum buna bu arada. Takıl burada.
Ne oğlum deliğin içinde işte ya, ben de böyle böyle yapacağım.
Bir iki. Sıra. Bir buçuk. Bir iki. On iki. On iki tane kap var burada.
Tam ben elleme. Hissediyorum ben.
İşte tarifte bir limon yazıyordu. Biz yarım limon sıktık bunun içine. Öyle mi yapmamız gerekiyordu?
Bana mı gülüyorsunuz?
Hayır be.
Tamam.
Duyuyor ya.
Evet.
Bir şey.
Bir şey söyleyeceğim. Bence tamam ya.
Dağıtsın mı her yere?
Evet.
Sanırım dağıttı.
Ben elimi yıkayamamışım ya.
Dur yaparsın değil mi dostum?
Evet.
Yaparmış.
Elim yap yağlı be.
Şu an.
Çok büyük kepçe bu. Bu ne?
Ben bu anı yakın çekmek istiyorum.
Küçük pankek kek. Aman be. Yapıyorum. <laughs> Bırakmasın, ben nasıl yapacağım? Masal, nerede masal ya?
Efendim?
Ne kadar kaldı bitmesine?
Altı tane.
Bitti mi?
Altı tane daha dolduracak.
Tamam, bitti mi sonra?
Ağzına kadar doldurma bence.
Bu ne ya?
Bitiyor altı tane sonra.
Ay çok kaşındırıyor ya. Çıkartmak istiyorum.
Ne oldu dur acıktın mı?
Hayır. Açıkmadım.
Ne?
Hayır.
Ya cevap mısınız ya?
Ben dökmedim hiçbirini ya.
Şunun ya orada bakar mısın? Bunun da el, eli bak görüyor. Bu tamam mı? Görmesine rağmen taşırdı bunu.
Oha! Çok zordu ya. Ter döktük yani. Hiç uyumlu olmadığımızı bir kere daha anladım ya.
Bir kere daha anladım derken.
Bir kere daha.
Yerkene.
Erkene.
Tamam, yerkene mi? Tamam yerkene görüşürüz.
Erkene.
Hadi dur.
Cupcake.
Hala poğaça kokuyor bence.
Cupcake. Al onu koy.
Ay.
Getir bebeğim. Ne kadar pofuduk çıktı. Evet.
Bırak.
Bu fındık gibi hani böyle kışın yenilen bir fındık var ya.
Kestane mi?
He. Onun kokusuna benziyor.
Bakayım.
Kokla.
Aa evet, kestane gibi kokuyor bak.
Kestane nasıl kokuyor?
Ya. Ya.
Evet öyle kokuyor. Güzel tespit. İşin komik tarafı bitti.
Cam açık.
Biz, biz yemeğe geçeceğiz.
Cam açık, burada donarsınız kim olursa.
Biz bunları yemeğe geçeceğiz.
Kapatıcı.
Aa, size, size çok teşekkür ediyoruz.
Donarlar burada. Niye?
Bize eşlik ettiler.
Ben mi?
Evet sen bize arkadaşlar.
<laughs> Bye bye.
O yüzden bay bay diyelim. Bay bay.